Merhaba, ben Essay Rehberi kitabının yazarı Hüseyin Demirtaş. Bu derste size baştan sona tüm detaylarıyla adım adım bir argumentative essay yazmayı öğreteceğim. Argumentative essay öğrencilerin en çok sorduğu essay türlerinden bir tanesi ve bu derste şu ana kadar sadece özel eğitimlerimde ya da özel programlarımda öğrencilerimle paylaştığım argumentative essay yazma dersini sizinle de paylaşacağım. Bu dersi özellikle Essay Rehberi okuyucularıma hediye etmek istiyorum. Sizin için de faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü argumentative essay hem hazırlık sınıflarında hem de TOEFL, IELTS, PTE gibi sınavlarda sık sık karşımıza çıkan bir essay türü. Dediğim gibi bu yazıda baştan sona argumentative essay'in tüm inceliklerini öğreneceksiniz. Şimdi derse başlayalım.
İlk önce argumentative essay nedir? Formatı nasıldır? Thesis statement yani tez cümlesi nasıldır? Bunlara bakacağız. Daha sonra da birlikte adım adım canlı bir şekilde bir argumentative essay yazacağız sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi argumentative essay'i anlamak için ilk önce bir argumentative essay konusu örneğini inceleyelim. Dediğim gibi argumentative essay bir tartışma yazısıdır. Mesela burada karşımızda askerlikle ilgili bir konu var. Diyor ki, "Many countries have a professional army." Pek çok ülkede profesyonel bir ordu vardır. Yani paralı ordu vardır. Yet there is compulsory military service in Turkey. Ama Türkiye'de ne vardır? Zorunlu askeri hizmet vardır. Should Turkey transition into a professional military? Türkiye profesyonel bir orduya geçiş yapmalı mıdır? Şimdi bu göreceğiniz üzere iki tarafı olan tartışmalı bir konu. Kimisi zorunlu askerlik devam etsin diyebilir. Kimisi işte biz profesyonel orduya geçelim, bizim için, ülkemiz için daha iyidir diyebilir. Bu tartışmaya açık bir konu. O yüzden de argumentative bir essay. Argumentative essay dediğimiz gibi nedir? Bu bir tartışma yazısıdır. Argumentative essay'de biz tarafsız dururuz. Yani şöyle ifade edelim. Aslında bir tarafı seçeriz ama özel olarak ben bunu düşünüyorum diye söylemeyiz. Şimdi bunu hangi bağlamda diyorum? Bunu akademik yazılar bağlamında söylüyorum. Bazı yazılarda sizden özel olarak görüş belirtmeniz istenir, bazılarında istenmez. Ama sizden görüş belirtmeniz istenmiyorsa özel olarak ben şu tarafı tutuyorum ya da ben bu tarafı tutuyorum diye söylemezsiniz. Ne yaparsınız? Elinizdeki verilerden yola çıkarak daha objektif bir şekilde bir üçüncü kişi olarak işte artılar şunlardır, eksiler şunlardır, Ya da bir taraf daha ağır basıyor, o yüzden bunu desteklemeliyiz diye ne yaparsınız? Görüşünüzü belirtirsiniz. Ama doğrudan ben cümleleriyle değil de daha objektif cümlelerle bunu yapmaya çalışırsınız. Dediğim gibi yazının genellikle bir tarafı olur. Hani siz ben şunu düşünüyorum diye söylemezsiniz ama yazının belli bir tarafı olur. Şimdi böyle bir yazıyı yazarken de her zamanki gibi ilk işimiz bir outline çıkarmak olmalı. Şimdi bir kere biz burada hangi pointleri kullanacağız ona karar verelim. Mesela pointler ne olsun? Diyelim ki profesyonel orduya geçelim. Zorunlu askerlik kalksın diyeceğim. Mesela ne diyeceğim? Professional army is more efficient. Daha verimlidir, daha etkilidir. Is more effective diyeceğim hatta, daha etkilidir. Ondan sonra başka ne diyebilirim? Şunu diyebilirim. Ne olsun? Compulsory military service is a huge barrier in young people's, young men's lives. Zorunlu askeri hizmet işte gençlerin hayatlarında büyük bir engel teşkil eder. Şimdi bu iki tane temel argümanla yola çıkabiliriz. Şimdi bunlar biz profesyonel askerliği desteklerken kullanabileceğimiz argümanlar. Genellikle ne yaparız? Argumentative bir yazı olduğunda karşı tarafında görüşünü çürütürüz. Biz buna refutation deriz. Refutation çürütme anlamına gelir. Ne yaparsınız? Yazınızda karşı görüşün bir fikrine yer verip onu çürütmeye çalışırsınız. Mesela biz burada neyi çürütebiliriz? Everyone needs to learn how to use guns. Mesela herkesin, every man, hatta every man diyelim daha çok erkeklerle ilgili olduğu için. Every man needs to learn how to use guns. Herkesin, her adamın, her erkeğin silah kullanmayı öğrenmesi gereklidir diye bir argüman olsun. Bu da şey için olsun. Hani zorunlu askerlik devam etmeli böylece çünkü herkes silah kullanmayı öğreniyor. Askerlikten haberdar oluyor. Bunu da çürütmeye çalışalım. Şimdi argumentative bir yazıda dediğim gibi genellikle 2-3 paragraf yazıyoruz arkadaşlar. Bu 2-3 paragrafı da iki tane seçtiğimiz taraf, bir tane de karşı taraf olacak şekilde yazabiliriz. Yani benim en çok gördüğüm, öğrencilerin en rahat yazdığı türlerden birisi bu. İki tane kendi seçtiğiniz argüman, bir tane de karşı tarafın argümanını çürütmek için paragraf. Totalde 3 tane gelişme paragrafı yazabilirsiniz. İlk başta karşı tarafı çürütüp sonra diğer iki paragrafta kendi görüşlerinizi ifade edebilirsiniz. Ya da ne yapabilirsiniz? İlk başta kendi tuttuğunuz tarafın görüşlerini belirten iki paragraf yazıp üçüncü paragrafta, üçüncü gelişme paragrafında karşı tarafı çürütebilirsiniz. Oradaki sıralama size kalmış, çok da önemli değil. Önemli olan sizin buradaki konuyla uyumlu ve tartışma yönü kuvvetli, inandırıcı bir yazı yazmanız. Şimdi yazı yazma kısmına geçelim. Benim buradaki thesis cümlem ne olacak? Thesis cümlem şu olacak. Diyeceğim ki profesyonel orduya geçmelidir Türkiye. Çünkü profesyonel ordu daha etkilidir ve de aynı zamanda zorunlu askerlik hizmeti pek çok genç insanın hayatında nedir? Büyük bir engeldir. Bunları söyleyeceğim. Bu şekilde de thesis'imizi yazmış olacağız. Hemen bir başlık atmış oluyoruz şurada. Burada ne diyoruz? Professional Army needed. Profesyonel orduya ihtiyaç var. Böyle bir başlıkla başlayalım. Şimdi hemen giriş paragrafımızda başlayalım. Many countries have professional armies, yet some countries, such as Turkey, still have compulsory military service. It is claimed that compulsory military service is beneficial for a country because it teaches its citizens how to fight in a war. However, many people argue that compulsory military service should be abolished and Turkey should transition into a professional army because a professional army is more effective and compulsory military service is a barrier to young people's lives. Evet arkadaşlar, bu şekilde giriş paragrafımızı yazdık. Şimdi ne dedik bir bakalım. Diyoruz ki pek çok ülke profesyonel ordulara sahiptir. Ancak Türkiye gibi bazı ülkelerde hala daha zorunlu askerlik hizmeti vardır. It's claimed that compulsory military service is beneficial for a country. Zorunlu askerliğin bir ülke için faydalı olduğu söyleniyor. Çünkü bu ülkenin vatandaşlarına savaşta nasıl savaşacaklarını öğretir. Ancak pek çok insan şunu savunmaktadır. Zorunlu askeri hizmet kaldırılmalıdır ve Türkiye profesyonel bir orduya geçiş yapmalıdır. Çünkü profesyonel bir ordu daha etkilidir ve zorunlu askeri hizmet nedir? Pek çok genç kişinin hayatında bir engeldir ya da careers de diyebiliriz. Kariyerlerinde bir engeldir. First of all, a professional army is a lot more effective than implementing compulsory military service. It is not possible to train people like real soldiers, like professional soldiers team, professional soldiers in a short period of time. What is more, many people forget what they learn after the end of their compulsory military service. Şimdi böyle başladık. Diyoruz ki ilk olarak profesyonel bir ordu zorunlu askerlik hizmetini uygulamaktan çok daha verimlidir. It's not possible to train people like professional soldiers in a short period of time. Hani insanları kısa sürede profesyonel askerler gibi eğitmek mümkün değildir. Dahası pek çok insan öğrendiklerini zorunlu askeri hizmetten hemen sonra, zorunlu askeri hizmetlerinden sonra unuturlar.
Professional soldiers are experts in their jobs. They train for their jobs every single day. They know how to use guns and various kinds of armed vehicles effectively. Therefore, a professional army is a lot more efficient than a compulsory military service. Şimdi başladım. Ne dedik? Buraya kadar zaten açıklamıştık. Profesyonel askerler işlerinde uzmandırlar. They train for their jobs every single day. Her bir gün işleri için ne yaparlar? İdman yaparlar, eğitim görürler. They know how to use guns and various kinds of armed vehicles effectively. Nasıl silah kullanacaklarını ve çeşitli silahlı araçları nasıl kullanacaklarını, verimli şekilde kullanacaklarını, etkili şekilde kullanacaklarını bilirler. O yüzden profesyonel bir ordu zorunlu askeri hizmetten çok daha nedir? Etkilidir dedik. Böylece ilk paragrafımızı bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? İkinci paragrafımızla devam edeceğiz. İkinci paragrafta ne diyordum? Diyordum ki işte zorunlu askeri hizmet pek çok genç kişinin hayatında, kariyerinde bir engeldir. Secondly, Turkey should transition. Burada konuyu kullanıyorum gene. Into a professional army because compulsory military service is a huge burden for many young people. Ne dedik? Türkiye profesyonel bir orduya geçiş yapmalıdır. Çünkü zorunlu askeri hizmet pek çok genç için büyük bir yüktür. Many university graduates have difficulty in finding a job if they have not completed their military service. They cannot start their careers unless they complete their military duties. However, when they join the army, they might lose some of their skills because they will not be able to do their jobs or practice their skills in the army. Evet, şimdi buraya bakalım. Dedik gençler için büyük bir yüktür. Pek çok üniversite mezunu iş bulmakta zorlanır eğer askeri görevlerini tamamlamadılarsa. They cannot start their careers unless they complete their duties, military duties. Askeri hizmetlerini tamamlamadan kariyerlerine başlayamazlar. Ancak orduya katıldıklarında becerilerinin bazılarını kaybedebilirler. Çünkü orduda işlerini yapamayacaklardır ya da becerilerini pratik edemeyeceklerdir. Therefore, compulsory military service should be abolished so that young people can work in their fields of expertise and contribute to Turkey. Bakın ne yaptık? Hemen konuyu birleştirdik. Dedik ki bu sebeple zorunlu askeri hizmet ortadan kaldırılmalıdır ki böylece ne olsun? Genç insanlar kendi uzmanlık alanlarında çalışsın ve Türkiye'ye katkı sağlasın. Ne yapmış olduk? Böylece ilk iki tane argümanımızı saymış, geliştirmiş, konumuza bağlamış olduk. Şimdi bir refutation yapacaktık. Refutation da neydi? Bir çürütme paragrafı. Yani karşı görüşün bir fikrine yer verip onu çürütmeye çalışmak. Burada neydi? İşte karşı görüşün fikirlerinden birisi işte herkesin silah kullanmayı öğrenmesi lazım.
Şimdi, on the other hand, öte yandan, some people ya da okay, supporters of compulsory military service argue that it is important for men to learn how to use guns. This is a very narrow-minded approach. Men can learn how to use a gun without joining the army. What is more, people tend to forget what they learn during their compulsory military service unless they practice it. Therefore, it is clear that compulsory military service is not needed. Ne yaptık arkadaşlar? Burada da bir çürütme, refutation paragrafı yazdık. Öte yandan dedik ki zorunlu askeri hizmetin taraftarları argue, savunurlar. Neyi savunurlar? It's important for men to learn how to use guns. İşte erkekler için nasıl silah kullanacağını, tabanca kullanacağını öğrenmek önemlidir. Bu çok dar görüşlü bir yaklaşımdır. İşte erkekler bir silah kullanmayı orduya katılmadan da öğrenebilirler. Dahası, people tend to forget what they learn. İnsanlar unutma eğilimindedirler. Neyi? Zorunlu askeri hizmetleri sırasında öğrendikleri şeyleri eğer pratik yapmazlarsa unutma eğilimindedirler. Bu sebeple, bu yüzden it's clear that, şu açıktır ki zorunlu askeri hizmete gerek yoktur. Böylece ne yapmış olduk arkadaşlar? Çürütme, refutation paragrafımızı da yazdık. Tuttuğumuz tarafla ilgili iki tane gelişme paragrafını da yazmıştık. Şimdi sonuca geçebiliriz. Şimdi sonuç ne yaptığımız yerde? Sonuç genel bir özet verdiğimiz pointleri ve tezimizi tekrar belirttiğimiz paragraftı. To conclude, Whether Turkey should transition into a professional army is a controversial issue. Türkiye'nin profesyonel bir orduya geçip geçmemesi tartışmalı bir konudur. Is a controversial issue. Although there are those who support compulsory military service, it seems that a professional army might be the better choice because it is more efficient and it does not waste the time of young people. Therefore, Turkey should establish a professional army. Okay. Böylece arkadaşlar bu sonuç paragrafımızı da bitirdik. Şimdi ne yaptım? Sonuç olarak işte Türkiye'nin profesyonel bir orduya geçip geçmemesi tartışmalı bir konudur dedik. Although there are those who support compulsory military service. Zorunlu askeri hizmeti destekleyenler olsa da it seems that, öyle görünüyor ki a professional army might be the better choice. Profesyonel bir ordu daha iyi bir seçenek olabilir. Çünkü it's more efficient, o daha verimlidir ve it does not waste the time of young people. Bu gençlerin vaktini boşa harcamaz. Bu sebeple Türkiye profesyonel bir ordu kurmalıdır. Ne yapmış olduk arkadaşlar? Böylece baştan sona bir argumentative essay'i sizinle beraber yazmış olduk. Konumuz işte Türkiye profesyonel bir ordu kurmalı mı kurmamalı mıydı? İlk önce ne yaptık? Pointlerimizi seçtik, argümanımızı belirledik. Ondan sonra ne yaptık? Ondan sonra giriş paragrafımızla başladık. Sonra iki tane gelişme paragrafı yazdık. Kendi tuttuğumuz tarafı destekleyen. Sonra bir tane de karşı tarafın görüşünden bahsedip onu çürütmeye çalışan refutation, çürütme paragrafı yazdık. Son olarak da sonuç paragrafımızda savunduğumuz görüşleri belirttik. Konuyu tekrar özetleyerek Vermek istediğimiz mesajı verdik. Böylece ne yapmış olduk? Argumentative essay yazma sürecini tamamlamış olduk. Argumentative essay neydi? Argumentative essay neydi? Bir tartışma yazısı. Bunu hatırlamakta fayda var. Genellikle konunun iki tarafı var. Biz bu iki taraftan birini seçiyoruz ama dediğim gibi argumentative essay'de genellikle ben, biz gibi konuşmak yerine genel ifadelerle konuşuyoruz. Daha öznel şekilde konuşmaya, yazmaya çalışıyoruz.
Evet, böylelikle Argumentative Essay dersimizin sonuna geldik. İlk başta da dediğim gibi baştan sona sizinle adım adım bir Argumentative Essay yazdık. Ve dediğim gibi bu şu ana kadar sadece özel programlarımda paylaştığım bir eğitim dersiydi, eğitim videosuydu. Şu an Essay rehberi öğrencilerim için, okuyucularım için bunu YouTube'da ve diğer mecralarda da paylaşıyorum. Sizin için verimli bir ders olduğunu ümit ediyorum. Argumentative essay, tabi burada bir tane örnek yazdık ama argumentative essay'i daha iyi kavramak için farklı konulardaki yazılmış örnekleri okumanız sizin için faydalı olacaktır. Essay rehberi kitabında ilk ünitemizi argumentative essay'leri, essay türleriyle ilgili ilk üniteyi argumentative yani tartışma essay'ine ayırdık. O ünitede pek çok argumentative essay yazısı, 10 farklı kişiden, 15 farklı kişiden essay örnekleri var. Onların Türkçe çevirileri var. Farklı seviyelerde örnekler var. Onları okumanızı tavsiye ederim. Hem Türkçelerini hem İngilizcelerini okuyarak çok fazla kelime, ifade öğrenebilir ve farklı konulardaki fikir geliştirme becerinizi iyileştirebilirsiniz. Sonrasında da bu video sizin için faydalı olduysa Hüseyin Demirtaş'la İngilizce kanalına abone olup yeni derslerden haberdar olun. Yeni dersleri kaçırmayın. Son olarak da çeşitli writing kaynaklarını derlediğim bir writing sayfamız var. hüseyindemirtaş.net/writing adresinde. Orada şu ana kadar 1 milyona yakın ziyaretçiye destek olduk. Writing ile ilgili essay yazma, paragraf yazma, fikir geliştirme, essay örnekleri, writing'de dikkat edilmesi gereken püf noktalar gibi pek çok detaylı bilgi yer alıyor. O yüzden writing ile ilgiliyseniz, İngilizce yazma becerinizi geliştirmek istiyorsanız hüseyindemirtaş.net writing sayfasında ziyaret edin. Tüm bu linkleri video açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Şimdiden ilginiz, alakanız için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bu dersin sizin için writing serüveninizde güzel bir başlangıç olmasını diliyorum.